Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu gusül, boy abdesti. Sözlükte gusül su ile yıkamak anlamına gelir. Gasıl daha doğrusu. Gusül dediğimiz zaman da şu bildiğimiz malum ibadettir. Dinimizde gusül dediğimiz zaman aklımıza gelen tepeden tırnağa bütün vücudumuzu su ile yıkamak, ağzımıza ve burnumuzu yıkamak anlamındadır. Bizde genellikle abdestte işte küçük temizlik ya da küçük abdest, gusülde de büyük abdest ya da büyük temizlik dendiği de olur. Guslün farz oluşu Kur'an, sünnet ve bu zamana kadar İslam alimlerinin icmasıyla sabittir. Biliyorsunuz dinimizin kaynağı önce Kur'an-ı Kerim, sonra sevgili Peygamberimizin sünnetleridir. Bu iki kaynakta olmazsa kıyas ve icma, daha sonra fer'i kaynaklar vardı. Derslerimizde bu kaynaklarımızı görmüştük daha evvel. Kur'an-ı Kerim'de gusülle ilgili ayet-i kerimeler, Maide suresi 6. ayet-i kerime, Bakara suresi 222. ayet-i kerimeler. Kitabımız bunların meallerini almış. Eğer cünüp iseniz iyice temizlenin diyor Maide suresi 6. ayet-i kerime. Ay hali olan kadınlarla cinsel ilişki yasağını bildiren ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor Allahu Teala. Ay hali durumundayken kadınlardan cinsel yönden uzak durun ve temizlenmedikçe onlara yaklaşmayın. Temizlendikleri zaman Allah'ın size emrettiği yerden onlara yaklaşın. Bakara suresi 222. ayet-i kerime. Başka bir ayet-i kerimede de bu ayet-i kerime Nisa suresi 43. ayet-i kerimedir. Ey iman edenler! Sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüpken yolculuk yapanlar dışında gusledinceye kadar namaza yaklaşmayın. Gusledinceye kadar namaza yaklaşmayın. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da cünüplükten, hayız ve nifastan boy abdesti icap ettiğini bildiren hadis-i şerifleri vardır. Bunun nasıl olacağını da hadis-i şeriflerde Efendimiz göstermiştir. Birkaç tanesini görelim inşallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mezide abdest, menide gusül vardır diyor. Bu kelimeleri biraz sonra yakından göreceğiz inşallah. Ya da başka bir hadis-i şerifte İzâ dahal hitanul hitane vecebel gusl, yani sünnet yeri kadın ve erkek sünnet yerleri birleştiği zaman gusül vacip olur buyuruyor. Bu meşhur bir görüştür. Dört mezhebin kabul etmediği ama uzun müddet kitaplarımızda uygulanmış olduğunu gördüğümüz bir başka uygulama var. El-ma'u minel ma, su sudandır dedi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ve bu cinsel birleşmelerde meni olmadıkça gusletmek vacip değildir şeklinde de anlaşılmış ve bir müddet de bu uygulanmış ama dediğimiz gibi ne Hanefi ne Maliki, Şafii, Hanbeli dört mezhep uleması bu görüşü kabul etmiyorlar. Evet, Müslümanlarda Hazreti Ayşe annemizin rivayet ettiği bu hadis-i şerif çok meşhurdur. İzâ dahal hitanel hitane vecebel gusül. Yani kadın erkek evli olan insanların normali budur tabi, gayrimeşru gündeme bile getirmek istemiyoruz ama hüküm itibariyle aynıdır. Sünnet yerlere kavuştuğu zaman gusül vacip olur. Guslün birçok yararları, hikmetleri vardır denilmiş ve sayılmış. Yani sağlık açısından, psikolojik açısından, insanın rahatı, huzuru açısından, maneviyatı açısından faydalar olabilir guslün. Bunlar doğrudan fıkhın konusu değildir. Dolayısıyla biz zaten zamanımız az, bunu olduğu gibi bırakıyoruz. Fıkıh dersimizin konusu değil. Sağlığın dersi, psikolojinin dersi, ahlakın dersi ve başka derslerin konusu. Ancak biz şunu biliriz. Allahu Teala abes bir şeyi emretmez. Faydasız bir şeyi emretmez. Allahu Teala bir şeyi emretmişse kullarının maddi, manevi birçok menfaati vardır. Kendisinde de bir menfaati yoktur ama emrettiği kullar için hayırlıdır, menfaatlidir. Onun için gusül icap ettiği zaman gusletmenin insanın sağlığına, sıhhatine, huzuruna birçok faydası olduğunu sizler de bu zamana kadar olan hayatınızdan müşahede etmiş, tecrübeyle yaşamışsınızdır. Boy abdestini gerekli kılan üç temel sebep vardır. Bu temel sebeplerden dolayı insan boy abdesti almak mecburiyetindedir. Cünüplük, kadın ve erkek için, hayız, kadınların ay hali de dediğimiz, adet de dediğimiz, genellikle ayda bir belli günlerdeki görmüş oldukları kanamadan dolayı, nifas, yine kadınların çocuk doğumundan sonra görmüş oldukları bir kandır. Kesilinceye kadar onlar bu hallerinde Bir nevi manevi bir hal. Cenab-ı Allah onları kolaylık göstererek bu hallerinde namaz gibi, oruç gibi, tavaf gibi sair ibadetlerinden muaf tutmuş, rahatlatmıştır onları. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla ilgili bazı hadislerini kitabımız yazmış. Mümin necis olmaz buyurdular. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Cünüpken Peygamberimizle karşılaştım. Tokalaşmak üzere o bana elini uzattığı halde ben cünübüm diyerek elimi uzatmadım. O da Subhanallah, mümin asla necis olmaz buyurdu. Benzeri bir karşılaşma Huzeyfe ile de olmuş ve Peygamberimiz ona da benzer sözler söylemiş diyor. Onunki biraz daha garip. Hadis kitaplarında okuyoruz. Peygamberimizi gördüğü zaman yolunu değiştirmiş ve kaçmış. <laughs> Peygamberimiz de bunun garip kaçışı tabi dikkatini çekmiş ve çağırıyor onu. Nedir bu hal deyince ya Resulallah ben pistim diyor, cünüptüm diyor. Müslüman pis olmaz diyor Peygamberimiz. Şimdi Yahudiler kadınlar için bunu bir pislik kabul etmişler. Kur'an-ı Kerim'de buna eza diyor. Bir eziyettir, bir zahmettir. Tabi kadınların çocuk doğumu için vücutlarında yeni yumurtaların oluşması için işe yaramaz eski yumurtaların atılması gerekir. Bu iş kan ile, kan şeklinde gözüküyor. Yahudiler hayızlı olan kadınlardan uzak dururlardı ve onu bir pislik kabul ederlerdi. Maalesef biz de bazı insanlar Yahudilerden bir kısım bilgileri almışlar. Bu kapı kapanmıyor mu? Hava için mi şey yaptınız? Hatta bazı sufi meşrep kardeşlerimiz de bunu yanlış anlarlar. Hayızlı halindeki kadınların yemeklerini yemezler. Kullandıkları eşyayı kullanmazlar. Ben çok sevdiğim bir abimizde de bunu görünce doğrusu şaşırtmıştım. Yani sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemiz o haldeyken bardaktan su içer, o da Hazreti Ayşe annemizin dudaklarının bardağa dokunduğu yerden dudaklarını dokundurarak su içerdi. Bu ona aynı zamanda bir iltifattır. Demek ki eşlere zaman zaman böyle bir iltifat gerekiyor. Artı Efendimiz bunu hayızlı olduğu zaman yapmıştır yani. Bu anlayış Müslümanlara nasıl geliyor, nereden geliyor? Çok garip bir şey.
Yahudilerin anlayışı. Demek ki bu bir insan tabiatında olan bir şeydir. Hastalıktır sayılmaz. Ki son zamanlarda işte bir tartışmadır, yaşanıyor. Bir kısmı bunu hastalık cinsinden saydığı için adını vermek istemiyorum lüzumsuz tartışmalar yüzünden. Okuyan arkadaşlarınız, günceli takip edenleriniz belki görüyor, biliyorlardır bunları. Efendim, oruç tutabilir diyor. Yani bir hastaya nasıl gücü yetiyorsa tutar, gücü yetmiyorsa tutmaz. Hiçbir sorumluluğu yok. Hayız da öyledir. Oruç da tutabilir, namaz kılabilir şeklinde fetva veriyorlar. Bizim mezhebimizin temel görüşü değil. Ama bu bir pislik de değil tabi. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Subhanallah demiş. Müslüman necis olmaz. Müslüman pis olmaz. Cünüplük de bir pislik değildir. Yani yıkanılması gerekir ama dolayısıyla onunla tokalaşmak, onunla yemek, içmek bir pislik değildir yani. Buna göre büyük abdestsizlik hali, cünüp olan, hayız veya nifas hali bulunan kimsenin belirli ibadetleri veya ibadetle yakından ilgili fiilleri yapmak için gerekli ruhi ve manevi hazırlığa sahip olmadığı anlamına gelir diyor. İşin içerisinde İslamiyet'in kolaylık ilkesi de girer. Dinimizde müthiş bir kolaylık anlayışı vardır. Bazıları bu kolaylık anlayışını gevşeklik olarak anlamışlar maalesef.